Ortaokuldayım. Heybeliada'da sanatoryumda çalışırken babam sıklıkla yanına giderdim. Bir gün birlikte sandala bindik iki arkadaşıyla beraber babamın. Açıldık ve onlar denize atladılar. Ben atlamayınca babam hadi dedi. Hazırlıklı gelmedim dedim. Olsun dedi, hava sıcak. Elbiselerinle atla, nasıl olsa kurur. İlk defa hayatımda elbiselerimle yüzmüştüm. O benim unutamadığım güzel bir anı. Unuttum mu bilmiyorum.